Merhaba arkadaşlar. Bugün size Nebi Sıddık okuyacağım. Ba- başlayalım. Nebi Sıddık ve Selman, Kasım, Cafer, Bistami, İrfan kaynağı oldu Ebul Hasan Arkani, Ebu Ali Fermedi. Geldi sonra bu meydana, çok veli yetiştirdi. Hem Yusufi hem Edani, Abdülhalik Goncduvani, marifetler semasında dünyayı aydınlattı. Hem Arifi Ri ve Geri, Mavera Ünneh ili, Tur-i Sina gibi oldu. Nurlandıranlardan beri Mahmud İncir Faknevi, Ali Ramiteni'dir. Azizan ve pirine saç, çok keramet gösterdi. Muhammed Baba Semmasin, Seyyid Emirgiler de ilim deryasında sedef, andan meydana geldi. Bahaüddin Buhari, Alaaddin Attar zamanının kutubuydu. Yakup Cerhi de oldu zahir. Elva Rahmani, Ubeydullahi Ahrar ve Kazı Muhammed Zahid. Derviş Muhammed geldi ve Hacı Muhammed Emkenegi, Baki Billah'tan gelen nurlara kendi de katıp binlerce kalp temizledi. İmam Ahmet Rabbani, Urvetül Viska Masum ve Seyfet Emkenegi, Baki Billah'tan gelen nurlara kendi de katıp binlerce kalp temizledi. İmam Ahmet Rabbani, Urvetül Viska Masum ve Seyfettin de Seyyid Nur ve Mesali Abdullah, sonra Halid-i Bağdadi. Feyiz verdiler bunlar da. Sonra bunu Abdullah Anadolu'ya yaydı. Hem de Taha-i Hakkari, hem Seyyid Salih de kardeşin yerini tutup fena fillahe kavuştu. Sıbgatullahi zani. Bu üç velinin sohbetlerini yükselip Mürşid-i Kamil oldu. Seyyid ve Heyman Ruasi. Bu otuz dört velinin kalpleri bir ayna gibi yaydılar hep cihana envar Resulillah'i. Bütün bu nurlar en son toplandı bir hazinede. İsmi bu hazinenin Abdülhakim Arvasi. Gelince kalplere Müceddid Elf'in feyzi yetişti her yerde birer hakiki veli. Ankara'nın toprağı bin üç yüz altmış ikide Cemizettin yaparak şahat oldu Hacı Bayram Veli. Dua edeceğin zaman silsili okuyor hemen. Salihleri söyleyince ya Rahmet Rahman selam olsun, dua olsun. Bu yazardan daima silsileyenin ervahına ya Sübhan.